Az ileri al.
İlk koysun bir çayı Elazığ'da ablam var benim, biliyorsun.
Türkiye son dönemde hem iç sularda hem de e, kıyı kesimlerinde, denizlerde ciddi bir e, üreticilik ve avcılık gelişimi sağlamış durumda. E, son e, yirmi üç yıllık dönemde e, bir milyon tonluk bir e, üretim gerçekleştirilmiş oldu. Biz yetiştiricilikte e, Avrupa'da e, ikinci sıradayız, dünyada da on yedinci sıradayız. Her geçen gün de üzerine koyarak devam eden bir e, sektör bu. Özellikle e, iç sularımızda Türk somonu olarak nitelendirdiğimiz e, ürünün yetiştirilmesi, daha sonra bunun işte farklı ürünler haline getirilerek dünya piyasalarına sunulması konusunda büyük bir başarı sağlanmış durumda. E, iki bin yirmi dört yılı sonu itibariyle e, iki milyar dolarlık bir e, ihracat rakamına ulaşılmış durumda. Daha çok potansiyel var. E, bunların hepsinin özellikle e, kategorize edilerek her bir ürünün üzerinde e, ayrı ayrı durularak e, gelişmesinin sağlanması son derece kıymetli. Bugün e, Mersin balığıyla alakalı Keba'nın içerisinde bir e, yetiştiricilik e, alanını ziyaret ettik. E, burada yaklaşık bin iki yüzün üzerinde anaç hayvan var. Bunların yetiştirilmesi çok zahmetli. E, geçmişi itibariyle arkadaşlarımız gerçekten çok büyük emek sarf ettiler E, bu başlığın tutundurulması için. E, sadece e, bu alanda değil tabii, e, özellikle havyar konusu da eti için değil, ona söylemeye çalışıyorum. Havyar konusunda da çok e, önemli gelişmeler var. E, burada üretilen ürünlerin e, dünya piyasalarına sadece e, et olarak değil, havyar olarak da sunulması söz konusu olacak. E, Tunceli'de kırk beş su ürünleri tesisi var. E, bunun toplam kapasitesi yirmi bin ton bölü yıl. E, toplamda bütün Türkiye'de Mersin balığı ile ilgili üretim yaklaşık e, iki bin iki bin beş yüz tonlar civarında. Bunun yarısı da burada Tunceli ilinin sınırları içerisindeki e, bölümde gerçekleştiriliyor. E, bütün amacımız dediğim gibi bu potansiyelimizi Türkiye'nin hem e, bitkisel üretimde bir karış toprağının bile boş kalmamasını sağlamak, hayvansal üretimde verimliliği öne alacak, kaliteyi öne alacak e, üretimin geliştirilmesini sağlamak, E, su ürünlerinde de e, dünyada zaten kendisini artık e, dediğim gibi yetiştiricilikte e, Avrupa'da ikinci sıraya yükselmiş ve çok da ilerileri hedefleyen, dünyada on yedinci sıraya gelmiş bir sektörü daha da üst sıralara taşımak için bakanlık olarak gayret sarf ediyoruz. Ben e, hem yetiştiricilerimize hem bakanlığımızın ilgili çalışan e, birimlerine, arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum. E, ben inanıyorum ki iki milyar dolar çok yakın bir zamanda e, kendisini üç milyar dolarlara hızlıca taşıyacak. E, tabii sadece bunun dünya piyasalarına e, belli başlı ürünler olarak değil, çeşitlendirme olarak da e, sunulması söz konusu olacak. Bununla ilgili çalışmalarımız da devam ediyor. E, Dolayısıyla bu sektörün e, bundan sonraki dönemde e, çok önemli katkılar sağlayacağını düşünüyorum.